Güneş var ya.
Aa, kör oldum. Yapma.
Kiss me. Okay. Biz nişanlanalı bugün bir yıl oldu.
Evleneli de 6 ay oldu.
6 ay oldu. Birinci yılımız kutlu olsun. <laughs>
Hadi kahvaltı.
Ne hazırladık şimdi kahvaltıda? Öyle bir şey yani.
Son. 9, 8, 7, 6, 5. Hazır mısınız?
Gönder. <laughs>
Nasıl?
O ne be? Gönder hatun.
Tamam.
Yes.
Çok iyi oldu be.
Gevrek pizza.
Evet. Hop.
Olur. Peki kahvaltıda pizza yerken ne izliyoruz?
Ne izliyoruz? Aa, Tom ve Jerry. Ya. Rica ederim. Afiyet olsun.
Oo.
Kocam yaptı. Benim kocam. Benim kocam. <laughs> Evet, bence bir hafta sonu klasiğidir ya. Biz babamlarla bunu çok yapıyorduk yani annemler. Neredesin ya?
Buradayım.
Nam nam. Güzel olmuş. Çıkar mı? Evet, birazcık çıkıyor. Çok fena yağıyor ya. Cheat day diyebilir miyiz? Şuraya bakın. Gel hadi.
Geldim geldim.
Sabırsızlanıyorum. Dayanamıyorum, çabuk ol. <laughs> 3, 2, 5, 8, 10.
Aa.
Çok iyi olmuş. 10 dakikada falan yaptık.
Hı. Bayağı restoran usulü çalıştık. Ya. Restoranda da bir 10 dakika 15 dakikada geliyor.
Evet.
Yani restorandaki gibi çalıştık. Bir orada bir burada.
Çekmeyi unuttuk bu arada. Bize. Çekmediğimiz için. Çok iyi ya. Çok seviyorum hamburger yapmayı. Çünkü çok iyi oluyor.
Evet.
Ah. Doydum ama çok güzel ve yemek istiyorum.
Hemen ama.
Ama birazdan bağırınacağım ondan sonra. 10 üzerinden puan ver.
9 çok rahat veririm. Turşudan dolayı sert değil ya.
Ha. O benim problemim değil yalnız.
Yani o benlik bir şey.
<laughs> Turşuyu sen yaptın.
Aha.
Bunu da sana getir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok fazla mantar yok ama.
Güzeldi.
Gelme.
Güzel, böyle güzel.
Şöyle mi? Var biliyor musun? Bak burada mesela minik şey.
<laughs>
Dur bir dakika.
Bitti mi lan?
Kaç saat sürdü? Gözlerim çıktı, gözlerim. <laughs> İyi misin?
İyiyim. Birkaç ay fazla yapmayacağım. Ondan sonra yapacağım. Bir daha da almayacağım ama.
Puzzle puzzle diyordun.
Yok yeter bu kadar.
Biz iki inatçı hiç yarına bırakırız demedik ve bitirdik. Kaç parçaydı bu acaba?
Ne bileyim ya. 300-500 parça. Of.
Ay sivilceme bak. Gider koca. Dur dur dokunma.
Yapboz bizi mahvetti ya.
Şöyle yapayım dur.
<laughs> Özcan Deniz.
İyi geceler çocuklar.
Neyse.
İyi geceler çocuklar.
Bugün ay.
İyi geceler çocuklar. <laughs>